Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. PES gündemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biten etkinlikler var. Yarın bizleri bekleyen etkinlikler de bulunmakta. Hemen başlıklar halinde bunlara bir bakalım. Bugün bitecekler. Pazartesi günü iki tane matchday gelmişti. Eğer oynamadıysak on yediye kadar mobilde oynayabiliyoruz. Sonrasında finallerini seyret diyerek G P kazanabiliriz. Bu G P'ler çok önemli. Çünkü yarın yeni bir efsane box draw gelecek. Orada G P'leri kullanabiliriz. Ayrıyeten bugün biten bir efsane box draw var. Bu efsane box draw'ın son günü. Yarın yeni bir efsane box draw gelecek. Ayrıyeten geçen perşembe gelen haftanın oyuncularının da bugün son günü. Yarın yeni bir Player of the Week bizleri bekliyor. Bugün biten etkinlikler bunlardı. Yarın beş yüz eFootball puanı mobilde oyuna giren herkese verilecek. Konsolda oynayan arkadaşlarımız için myClub parası hediyeleri var. Mobil tarafında ise eFootball puanı veriliyor. Yarın oyuna sadece giriş yapmak bile yeterli. beş yüz eFootball puanı hesabımıza yatacak. Diğer günlere baktığımız zaman, e, Cuma günü yönetim beceri desteği, Cumartesi günü yetmiş beş bin G P, Pazar günü de beceri fişi verilecek. Belki mağazadan eFootball puanıyla efsane almayı düşünen arkadaşlarımızın işine az da olsa yarayacaktır. Mağazaya yeni ikonlar eklenecek mi eklenmeyecek mi en çok merak ettiğimiz nokta o. Fakat onunla alakalı herhangi bir gelişme bulunmamakta arkadaşlar. Devam ettiğimizde yarın efsane box draw geliyor. Fakat bu efsane box draw'da iki tane nokta var. Ayrıyeten Konami'nin böyle altını çizdi. Öncelikle ikinci cümleye baktığımız zaman fakat her zamanki on efsane oyuncu yerine bu box draw temsilcisi size yirmi efsane getirecek diyor. Normalde on efsane olurdu. Yarın gelecek efsane box draw'da yirmi tane efsane olacak. Tabi üç yüz oyuncu mu olacak? Toplamda dört yüz elli oyuncu mu? Bazen Konami efsane sayısını arttırdığında oyuncu sayısını da dört yüz elliye çıkarıyordu. Onu yapmasın. üç yüz oyuncu olsun, en azından efsane çıkarma şansımız artar. Ben en son iki son iki tahmininde bir tane bile efsane çıkaramadım. dört yüz küsür bin G P'ye. Bu sefer çıkarırız herhalde. Ayrıyeten ilk cümlede de önemli bir, e, önemli değil de küçük bir hediye haberi var arkadaşlar. Diyor ki hemen şöyle baktığımızda efsane oyuncularla sözleşme imzalama ihtimali bulunan bir temsilci olan Legends Worldwide Clubs diyelim box draw alabileceksiniz. Bu şu da oluyor arkadaşlar. Geçmişte oyun oynayanlar çok iyi bilirler. Maç day'lerde efsane box draw için ücretsiz top açma hakkı alıyorduk. Öğesi alıyorduk. G P gibi değeri yirmi beş bin G P eder. Onlarla da efsane box draw'dan top açılımı gerçekleştiriyorduk. Yine öyle bir hediye bizleri bekliyor. Maç day'lerden efsane box draw'da kullanabileceğimiz, sadece efsane box draw'da kullanabileceğimiz top açma hakkı kazanacağız. Belki bir maçta de diyelim iki tane var. Diğer maçta da iki, dört tane. G P değeri ne olur? dört çarpı yirmi beş yüz bin olur.
Fakat bu hediye bu cuma gelecek matchday'lerde mi yoksa haftaya pazartesi gelecek matchday'lerde mi verilecek? Onunla ilgili henüz bilgi yok arkadaşlar. Ben yarın öğrendiğimde sizlerle paylaşırım. Dediğim gibi matchday'lerde ekstra olarak top açma hakkı hediye edilecek. Ama altını tekrardan çizmem gerekirse bu cuma matchday'lerinde mi yoksa pazartesi geleceklerde mi geçerli bu? Yarın öğrendiğimde sizlerle paylaşırım. Bir de yarın gelecek efsane box draw yirmi efsaneli Konami bir hafta değil iki hafta süre vermiş. yirmi üçünde gelecek, altı Ocak tarihine kadar bulunacak. Yılbaşını da bu şekilde kapatıyorlar. iki hafta duracak. Sonrasında yarın ikon oyuncular geliyor. Fakat ikonlarla ilgili henüz bir bilgi yok. Genelde ikonlar perşembe sabahı oyun bakımdayken oyun beşte bakıma girer. Sonrasında beş on dakika sonra açıklanır. O yüzden yarın sabah ben de sizlerle erken zamanda paylaşmaya çalışacağım. Haftanın oyuncuları da Konami düzenli olarak getireceğini söylemişti. Yarın gelecek. Orada en azından tahmin yapabiliyoruz. Hafta sonu maçlarında kimler iyi performans sergilemiş. Onlardan bazıları gelebiliyor. Ben de dün sizlerle haftanın oyuncuları tahmin videosu yapmıştım hatta. İsimler şu an belli değil. Bu da perşembe sabah oyun bakımdayken belli oluyor. Maksimum seviyeleri biraz daha geç açıklanmakta. Benim gelme ihtimali yüksek gördüğüm oyuncuları dün paylaştığım isimleri şöyle başlık halinde tekrardan göstereyim arkadaşlar. Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır. Örneğin Hakan Çalhanoğlu bu hafta çok iyi performans sergiledi. iki asist yaptı. Gelme ihtimali var. Arsenal takımından bir ismin gelmesi gerekiyor. O isimlerin belki de en başında Martinelli iki gol kaydetti. Cancelo güzel maç çıkardı. bir gol bir asist. Manchester City'de Mahrez'in de performansı iyiydi. Ben sanki Cancelo bir, bir adım önde görüyorum. bir gol bir asist. Luis Alberto iki asist yaptı. Göbek oyuncusu. E, Luis Alberto da ara sıra getiriyor Konami. Abraham iki gol kaydetti. Gelirse güzel bir kart olur. Abraham'ın ben mor kartlarını beğeniyorum. Morata. Ben beğenmiyorum normalde Morata'yı da. Genelde çıkarıyorum. Yapışıyor bana. İstemesem de bana geliyor bu oyuncu. Gelme ihtimali olan oyunculardan. Bir gol bir asist. Fakat çok forvet var. Hangisini tercih edebilirler? O tartışılır. Sol açıkta Udinese takımında iki gol atan o futbolcuları var. Bir ihtimal belki. Torreira defansif orta saha olarak bir gol bir asist yaptı. İhtimali olan oyunculardan. Iago, Iago Aspas bir gol bir asist. Moreno iki gol bir asist yaptı. Önemli bir performans. O da siyah top oldu bu sezon. Gavi gelirse benim en çok merak ettiğim oyuncu. Barcelona takımının genç futbolcusu. Bir gol bir asist yaptı. Konami genç oyuncuları da sever. Gelirse maksimum seviyesi ne olur? Ayrıca merak ediyorum. Molina üç gol kaydetti. Ha, gelirse zaten çok heyecanlandırmaz bizi. Ben büyük futbolcuların, böyle büyük isimli futbolcuların gelmesini daha çok istiyorum. Bu futbolcu gelirse hızı yavaş, belki bitiriciliği, şut gücü bunları yüksek yapabilirler. Ama çok fazla yükseltemeyecektir Konami seviyeyi belki de.
Kaleci benim tek adayım var. O da Cadiz'in kalecisi Ledesma. Real Madrid'e karşı çok iyi maç çıkardı. Başka kaleci şöyle baktığımda pek aklıma gelmedi benim. E, Real Madrid deplasmanında dokuz kurtarış yapan bu kaleci belki tercih edilebilir. seksen dört ilk seviyesi. Gelirse bir doksan bir doksan ikilik kart yapar mı? Belki de doksanda bile bırakabilir. Bayern Münih'ten oyuncu seçerse bu hafta Thomas Müller'le Leroy Sané. İkisi de maçta ön plana çıkan oyunculardı. Gelme ihtimalleri var. Fakat her hafta Bayern Münih'ten de oyuncu getirmiyor Konami. Onlar da her hafta dört beş atıyor bazen. Bazen getiriyor, bazen getirmiyor. Yine gelirse bu iki futbolcunun gelme ihtimali var. Rafa Silva performans olarak kesinlikle gelmesi lazım. Bir gol dört asist. Daha ne yapsın bu adam? Hızlı bir oyuncu. Hızlı oyuncuları sevenlerin işine yarayabilir. Otavio var. Bir ihtimal yüzde elli gelebilir, gelmeyebilir. Bir gol bir asist. Çok yüksek ihtimal değil. Belki oynadığı bölgeden dolayı avantaj kazanabilir. Ligimizden oyuncu Konami normalde seçmiyor. Nadir zamanlarda seçmekte. Çok az. Yılda belki üç dört defa. Geçen sene çok az seçmişti. Gelirse de Josef de Souza defansif orta saha olarak iki gol attı. O pozisyonda Fenerbahçe derbisinde zor maçta iki gol çıkaran Josef'i belki tercih edebilir Konami. Dediğim gibi ülkemizden çok fazla oyuncu tercih etmiyor. Nadir zamanlarda tercihte bulunmakta. Ayrıyeten Cuma günü iki tane maçta girecek. myclub parası eFootball puanı aynı. Farklı bir hediye olursa ben yine paylaşmaya çalışırım yarınki videolarda arkadaşlar. Bir de bir arkadaşımız demişti ki güncellemeden sonra altın toptan siyah topa çıkan oyuncular hangileri, bizlerle paylaşabilir misin? Çünkü matchdaylerde örneğin girdiğimizde eskiden altın top olan oyuncu şimdi siyah top görebiliyoruz. Ya da tam tersi, siyah toptan altına düşenler de var. Ben bu videoda altından siyah geçen hafta çıkan oyuncuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu oyuncuları kadromuza kattığımız zaman ilk seviyeleri bunlar. Ndidi seksen beş, De Paul seksen beş. Geçen sene gerçekten bu isimler de iyi performans sergilediler. Moreno seksen beş, Cancelo seksen altı. Geçen sene City'nin en etkili oyuncularından birisi de oydu. Sağ bek ama sol bek sağ bek iki bölgede de oynuyor. Çoğu zaman sol bekte de izledik onu. Foden daha da yükselecektir büyük ihtimalle Foden'ın seviyesi böyle devam ederse. Şu an seksen beş tabii ilk seviyesi ama ilk seviyesi bile yükselebilir. Manchester City'nin yetenekli ayaklarından birisi. Savic var seksen beş, Muriel seksen beşe çıktı. Hernandez düştü çıktı derken tekrardan siyah topa çıktı Hernandez. Sol bek zaman zaman stoper oynadı. Sonra sol bek oynadı. Mount, o da önemli bir futbolcu. Chelsea'de oynamaya devam ettiği müddetçe ben seviyesinin daha da yükseleceğini düşünüyorum. Şu an ilk seviyesi seksen beş onun da. Chiesa yazın Avrupa Şampiyonası'nda da oynadığında etkili olan ayaklardan birisiydi. seksen beş. Ruben Dias geçen sene City'nin en iyi transferlerinden bir tanesi. Büyük katkı verdi. Zaten altın toptan bir anda seksen yediye kadar da fırladı. Konami de onun hakkını verdi. Grealish City'nin yeni transferi. O da siyah top olan oyunculardan.
Ve Barella geçen sene Inter'in şampiyonluğunda onun da önemli bir katkısı vardı. Siyah top oldu. Coman'da altın toptan siyah topa yükselen futbolcu. Bunlar da son güncellemeden sonra siyah topa çıkan isimlerdi. Sizler de ya şu da çıkmalıydı ya da bu hak etti bu hak etmedi diye düşündükleriniz varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Yarın sabah çok heyecanlı olacak. Haftanın oyuncuları ve ikonlar Konami tarafından resmen açıklanacak. Öncelikle haftanın oyuncuları ilk seviye haliyle açıklanıyor. Sonrasında maksimum seviyeleri belli oluyor. Ben de öğrendikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yarın sabah erken saatlerde karşınızda olmaya çalışırım. Sizlere iyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın.